Yaptı.
Evde orospu çocuğu benim üstümden al.
Bir tek şey mi kaldı kanka şimdi? E, ri- ritim kutusu yapma mı kaldı?
Aldım zaten.
Her şeyi bitirdin. Ritim kutusu yapıyorsun ha. Orospu çocuğu.
Ritim kutusu ne lan? O neymiş?
Beatbox kanka yani anlarsın ya.
Aa, ha.
İngilizcesi yok orospu çocuğunun.
Kim kutusu.
Hayır, ritim kutusu deyince anlamadım. Salak orospu çocuğu. A iki İngilizcenle konuşma benimle.
Aptal seni.
Amına kodumun salak meltisi.
Aptal orospu evladı. Ka kapat çeneni orospu çocuğu liseli.
Oy, A iki diyor.
Senin senin İngilizcen olsa anlardım bence bunu da, neyse kanka anla ki olmuş.
Oğlum İngilizce niye öyle düşüneyim amına koyayım? Gerizekalı orospu çocuğu.
Ha tamam kanka, tamam sus.
Ha, tamam kanka. Tamam kanka.
Aynen kanka.
Ha.
Uçan yağ deyince hemen butterfly falan anlıyorsunuz zaten değil mi? Ananı s**eyim ya.
Aa.
Tam salaksınız aptal orospu çocukları.
Aa.
Sen kesin by the way'de sen kesin by the way'de bu arada falan diyorsundur amına koyayım.
Yarım kadar İngilizceniz olsa...
Aptal orospu çocuğu.
By the way yol üzerinde.
Sus kanka.
Hayır, yolu satın al demek. Aptal orospu çocukları.
Yo, yol üzerinde demek oğlum, sen ne kadar malak bir adamsın ya.
Yol bitti kanka harbiden.
Salak orospu çocuğu. <laughs>
<laughs> Çıldırdım kanka.
<laughs>
Aa, yol